Ege Üniversitesi Topluluklar Konuşuyor programından herkese merhaba. Ben Gün Ece Yakupoğlu. Bugün stüdyomuzda seslendirme topluluğundan Ömer ve Sıla var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Toplulukla ilgili sorulara geçmeden önce isterseniz sizi tanıyalım.
Tabii. Ben Ömer Kağan Kırcalı, İngiliz Dili ve Edebiyatı 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda seslendirme topluluğunun bu seneki başkanlığını yapıyorum.
Ben Sılanur Sarı, İngiliz Dili Edebiyatı 2. sınıf öğrencisiyim. Seslendirme Topluluğu'nun yönetim kurulundayım.
Bildiğim kadarıyla topluluğunuz yeni bir topluluk, bu sene kuruldu. Bize biraz kurma aşamasından bahseder misiniz?
Tabii biz okulumuzda böyle bir topluluğun eksikliğini fark ettik ve bu yüzden arkadaşlarım ve ben okulumuzda böyle bir topluluğun çok faydalı olabileceğini düşündük. Bu doğrultuda da seslendirme topluluğunun kuruluşunda faydalı olduk. Bu şekilde de öğrencilerimize, üyelerimize diksiyon eğitimleri vererek, onları seslendirmeyle tanıştırarak hem okulumuzdaki hem ülkemizdeki dublaj standartlarını artırmayı ve seslendirme kalitesini o 2000'lerdeki güzel günlerine döndürmeyi amaçlıyoruz.
Bildiğim kadarıyla üye sayınız çok fazla. Yeni bir topluluk olarak bu kadar üyeyi nasıl elde ettiniz?
Hem yaptığımız stand dönemindeki ilgi sayesinde hem de biz ve arkadaşlarımızın yaptığı reklam kampanyalarıyla topluluğumuzu okulumuzun öğrencilerine tanıttık. Bu sayede de öğrenciler bizim topluluğumuza tanıştı ve bize üye oldular.
Bize biraz yaptığınız etkinliklerden bahsedebilir misiniz?
Biz topluluğumuza diksiyon eğitimleri veriyoruz. Seslendirme atölyeleri yapıyoruz. Seslendirme atölyelerinin içerisinde kitap seslendirmeleri, radyo tiyatrosu oynamak ve animasyon seslendirmeleri yapmak gibi çeşitli içeriklerimiz var. Bunların haricinde de okulumuzdaki üyelerimizi profesyonel seslendirmenlerle karşı karşıya getirip onlarla seminerler düzenliyoruz.
Bu dersler kim tarafından veriliyor, ne sıklıkla nerede veriliyor? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Topluluğumuzdaki diksiyon eğitimleri okulumuzdaki kültür ve sanat evinde veriliyor. Eğitimlerimizi okulumuzdaki gönüllü akademisyenler veriyor. Bunun dışında da bazen dışarıdan profesyonel diksiyon eğitmenleri gelebiliyor.
Bildiğim kadarıyla topluluğunuz yeni kurulan bir topluluk. Bize biraz bunun kurulum aşamasından bahseder misiniz?
Evet, Ege Üniversitesi Seslendirme Topluluğu 2024 yılında kuruldu. Biz ve seslendirme ile ilgilenen diğer Ege Üniversitesi öğrencileri böyle bir topluluğun eksikliğini fark ettik ve bunu okulumuza kazandırmak istedik. Bu sayede de hem okulumuzdaki öğrenciler hem de bizim topluluğumuzun üyeleri böyle bir toplulukla karşılaştılar ve bundan çok memnuniyet duyuyoruz.
Anladığım kadarıyla ve burada da konuşmanızdan gördüğüm kadarıyla diksiyonunuz gerçekten çok düzgün.
Bunu bütün hayatınızda uyguluyor musunuz? Yoksa mesela şu an bir programda olduğumuz için mi böylesiniz? Nasıl acaba?
Aslında İstanbul Türkçesiyle konuşmak, doğru diksiyonla konuşmak insanın hayatına kazandırması gereken bir şey. Çünkü biz dilin, kültürün temeli olduğuna inanıyoruz. Ülkemizdeki toplumun daha doğru Türkçe konuşmasını toplumu birleştireceğine inanıyoruz. Bu yüzden olabildiğince doğru diksiyonla konuşmaya çalışıyoruz.
Sen Sıla, sen de mi aynı şekilde?
Günlük hayatımda diksiyona pek dikkat etmiyorum ben. Diksiyon eğitimlerini ben de yeni yeni alıyorum bu arada. Henüz o konuda yetkin değilim. Belli oluyordur.
Yok, estağfurullah. Bu diksiyon derslerinden sonra gerçekleştirmeyi planladığınız bir şey var mı? Ne gibi şeyler bekliyor öğrencilere?
Evet, biz üyelerimizle Ocak ayının sonuna kadar, yani güz döneminin sonuna kadar diksiyon eğitimleri yapıyoruz. Ancak bundan sonra üyelerimizi seslendirmeyle tanıştırmaya amaçlıyoruz. Yapacağımız seslendirme atölyeleriyle ve seslendirmenlerle yapacağımız söyleşilerle üyelerimizi iyice bu alana dahil etmek istiyoruz.
Seslendirme yapabilmek için diksiyon çok önemli o zaman. Diksiyonsuz bir seslendirme yapamaz mı?
Aslında yapabilir, ancak doğru Türkçe konuşmanın en azından kayıttan alınırken banttan kayıtlarda olabildiğince korunması gerekiyor. Dediğim gibi Türkçemizi korumak, Türkiye'mizi korumak bizim elimizde. Bu yüzden ne kadar doğru sesle, doğru diksiyonla seslendirme yaparsak o kadar Türkçemizi korumuş oluruz. Biz bu yüzden bu konuda birazcık hassasız. Olabildiğince banttan aldığımız kayıtlarda doğru diksiyonla konuşulduğundan emin olmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle çok haklısın. Peki seslendirme yetenek gerektiren bir şey mi? Yoksa insan çabalayarak da seslendirme yapabilir mi?
Aslında biz bu yola çıkarken, yani seslendirme topluluğu kurulurken şu mottoyla çıktık. Güzel ses yoktur, geliştirilmemiş ses vardır dedik. Zaten bu doğrultuda da üyelerimize diksiyon eğitimi, doğru konuşma ve sesleme eğitimleri veriyoruz. Birlikte ses eğitimi alıyoruz, şan eğitimi alıyoruz. Bu yüzden de her sesin geliştirilebileceğini düşünüyoruz.
Diksiyon eğitimlerinin yanında şan eğitimi de veriyorsunuz yani.
Evet, Doçent Doktor Ahmet Utku ile beraber bir ses tekniği eğitimi gerçekleştirdik. Piyano ile birlikte güzel bir şan eğitimi oldu. Katılan üyelerimize de buradan teşekkür ediyoruz.
O zaman sesin de mi güzel olması gerekiyor katılmak için?
Hayır, dediğim gibi geliştirilmemiş ses olduğunu inanıyoruz. Sesin farklı tonları var. Olabildiğince fazla ton kullanabilen sesleri biz güzel olarak nitelendiriyoruz.
Hı.
Yoksa tek bir sese tutulup sadece o sesine aşık olan insanların güzel dublaj yapamadığını görüyoruz. Çünkü her karakterin sesi farklıdır. Tek bir ses tonunda kalırsanız sürekli onda devam etmek zorunda kalırsınız. Bu yüzden farklı tonları, daha pes, daha bariton tonları da bulabilmek çok önemli.
Aslında sesin her tonunu kullanmamız gerekiyor farklı karakterlerde.
Elimizden geldiğince.
Evet. Seslendirme yaparken en keyif aldığınız şey ne?
Ben mikrofonun karşısına geçmekten çok keyif alıyorum. Çünkü orada biraz yalnız hissedebiliyorsunuz ama o karakterle duyduğunuz etkileşim, bazen film izlerken de yaşıyorsunuzdur, empati yapmak, onu kendinizmiş gibi hissetmek, onun yerine kendinizi koymak bence çok önemli. Ve dublaj yaparken de aslında en kritik şeylerden biri bu. Oyunculuğu gerektiren şeylerde kendinizi o empatiyle karakterin yerine koymanız gerekiyor.
Empati yapmadan o zaman bir insan seslendirme yapamaz mı?
Aslında yine yapabilir ama dublaj alanında ben çok ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Yoksa haber sunmak, belgesel sunmak gibi şeylerde olabildiğince tarafsız ve objektif olmak gerekiyor.
Bence karakterle empati kurulmadığında ruhunu tam olarak yansıtamaz yani, özdeşleşemez.
Anladım.
O duygu geçmez yani.
Kesinlikle. Evet, duyguyu geçirmek için kesinlikle empati kurmak gerekiyor.
Ben de aynı fikirdeyim.
Peki, eminim seslendirmenin çok keyif verdiği gibi zor yanları da vardır. Bize biraz bu zor yanlarından bahseder misiniz?
Tabii ki bizim çok fazla daha seslendirmeyle tanışmamış üyemiz var. Bu yüzden de birazcık gözlemleme şansımız oluyor. İnsanlar mikrofonun karşısına geçtiğinde bazen dona kalabiliyorlar. Kendi seslerini dinlediklerinde hoşlarına gitmeyebiliyor, kendi seslerini beğenemeyebiliyorlar. Ya da o karakterin ağzıyla kendi seslerini oturtamayabiliyorlar. Çünkü dublaj yaparken sizin sesinizle karakterin konuşmasının uyumlu olması çok önemli bir detay. Bu yüzden böyle küçük zorlukları olsa da ben çok keyifli bir iş olduğuna inanıyorum.
Karakterle ses uyumlu değilse ne yapıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Hı hı. Farklı karakterlere aslında farklı yorumlar getirilebiliyor. Mesela çok gaddar konuşan bir karaktere çok ağız sesi dediğimiz, bizim kafa sesi diye nitelendirdiğimiz çok ince bir tonla konuştuğunuzda ona farklı bir yorum katmış oluyorsunuz. Aslında o karaktere farklı bir ruh vermiş oluyorsunuz. Bu yüzden biz sesin daha bariton veya daha tiz olmasından ziyade o sesin o karakterle aynı anda konuşup yani senkronize olabilmesini önemsiyoruz.
Hı hı. Seslendirme yaparken hangi ekipmanları kullanıyorsunuz? Nerede yapıyorsunuz?
Biz seslendirme yaparken aslında sadece mikrofona, bir monitöre, bir miksere ve bir bilgisayara ihtiyacınız var. Aslında birazcık ses yalıtımı olan bir ortam olsa çok daha işiniz kolaylaşır. Son zamanlarda yapay zekanın gelişimiyle birlikte iyice ses kaydı almak kolaylaştı. Artık arka plandaki sesleri yapay zeka çok güzel bir şekilde silebiliyor.
Seslendirme yaparken daha çok dikkat ettiğiniz noktalar neler oluyor? Tonlama mı yoksa duyguyu vermek mi?
Aslında burada hangi belgeyi seslendirdiğinize göre ortam çok değişiyor. Eğer bir belgeseli seslendiriyorsanız, bir haber metni okuyorsanız çok daha fazla tonlamaya dikkat etmelisiniz. Çünkü aynı tonlamayla konuştuğunuzda karşınızdaki bir süre sonra sıkılacaktır. Bunun önüne geçmek için olabildiğince farklı tonları kullanmanız gerekiyor. Bir diğer taraftaysa eğer bir dublaj metni, bir animasyon filmi veyahut bir aksiyon filmi seslendiriyorsanız kesinlikle oyunculuğa daha çok dikkat etmeniz gerekir. O karakterin verdiği duyguyu sizin de sesinizle oynamanız gerekir.
Siz hangisini daha çok yapmayı tercih ediyorsunuz? Hangisi size daha çok zevk veriyor?
Ben animasyon filmleri seslendirmeyi çok seviyorum ama haber metinlerinde bir gönlüm var.
Evet, ama sesin zaten animasyona uygun yani ben öyle algıladım. Çok bilmiyorum ama sen Sıla?
Ben çizgi filmi tercih ederdim. Çünkü sesimin zaten çocuksu olduğunu düşünüyorum.
Daha yatkınım.
Siz seslendirme yapmaya nasıl karar verdiniz?
Aslında ben küçüklüğümden beri dublörleri, seslendirme yapan insanları her gördüğümde içim bir giderdi. Ve bu yüzden bu sektörde nasıl ilerlerim, bu alanda kendimi geliştirebilir miyim diye araştırmaya başladım. Ülkemizde bu konuda çok fazla eğitim bulunmuyor. Ancak biz de tam bu noktada seslendirme topluluğuyla birlikte insanlardan çok fazla maddi bir şey beklemeden insanları bu konuda nasıl daha yetkin olabilirler, bu konuyla ilgili insanlarla nasıl tanışabilirler, bunu sağlamaya çalıştık.
Peki gelecekte bunun üzerine bir hedefin var mı? Ben dublaj sanatçısı olacağım diyor musun?
Tabii ben ileride bir seslendirme olmayı hedefliyorum ama aynı şekilde topluluğumuzun da hem okulumuzun hem de ülkemizin en büyük öğrenci topluluklarından biri olmasını hedefliyoruz.
Karakterlere ses verirken en çok zorlandığınız nokta ne oluyor?
Aslında en çok zorlandığımız nokta ekranda o karakterin konuşmasıyla sizin konuşmanızın bir olması. Biz buna senkronizasyon diyoruz. Deşifre yaparken, yani kağıtta yazanı siz sese dönüştürürken okuduğunuz anlaşılmamalı. O oyunu verebilmek için onu öyle bir edayla okumalısınız ki karakter konuşuyormuş gibi hissetmeli izleyen. Bu yüzden benim en çok zorlandığım nokta bu diyebilirim.
Topluluk için gelecekteki hedefleriniz neler? Neler planlıyorsunuz?
Biz topluluğumuzda bugüne kadar diksiyon eğitimleri verdik. Bahsettiğim gibi şan eğitimlerine de giriş yaptık. Ancak biz daha çok seslendirme tarafına yönelmek istiyoruz. Seslendirme topluluğu olarak görmeyen çocuklar için bir kitap seslendirme projesi hayalimiz var. Bunun dışında da üyelerimizi profesyonel seslendirmenlerle buluşturmayı hedefliyoruz.
Çok güzel. Kitap projesini nasıl hayata geçirmeyi düşünüyorsunuz? Ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz?
Ülkemizde çeşitli fon kaynakları var. Örnek veriyorum TÜBİTAK ve benzeri. Biz onlara projemizi sunup veya büyük firmalara projemizi sunup görmeyen çocuklar için, dezavantajlı bireyler için sesli kitap projeleri oluşturmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda çalışmaya devam ediyoruz.
Bu diksiyon eğitimlerinden sonra başka hedefleriniz, projeleriniz var mı?
Evet, aslında bir seslendirme ile alakalı radyo tiyatrosu oynamayı hedefliyoruz. Bu radyo tiyatrosunda gerek okulumuzdaki akademisyenleri, gerek üyelerimizi dahil etmeyi istiyoruz. Ve okulumuzda yıllarca hatırlanacak, anı olarak kalacak bir radyo tiyatrosu hazırlamak istiyoruz. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Gerek senaryosunu hazırlamak olsun, gerek seslendirilmesi olsun, üyelerimizin bu konuda çok eğleneceğinden ben eminim.
Hı hı. Bu tiyatroları okulumuzun radyosunda mı yapmayı planlıyorsunuz? Ne zaman hayata geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Aslında bizim bir Spotify hesabımız var. EU Seslendirme yazıp izleyenlerimiz de Spotify hesabımıza ulaşıp bizi takip edebilirler. Tabii ki Radyo Ege Kampüs'te de iletişimlerimiz devam ediyor. Onların da izni olursa tabii ki radyo tiyatromuzu okulumuzun radyosunda yayınlamayı da çok isteriz.
Hı hı. Aynı zamanda hocalarla ve öğrencilerle dediniz. Hocalarla öğrenciler bir arada mı olacak yoksa farklı farklı projeler olarak mı düşünüyorsunuz?
Evet, akademisyenlerin katkısı bence akademik çalışmalarla öğrenci buluşması açısından çok önemli olacak. Bu yüzden biz akademisyenleri çok değerli buluyoruz. Olabildiğince eğitimlerimizi de akademisyenlere verdirmeye çalışıyoruz.
Hı hı, çok güzel.
Peki şunu da sormadan geçmek istemiyorum. Bu diksiyon eğitiminin sonunda bir sertifika veriliyor mu?
Aslında biz sertifika vermiyoruz. Okulumuza sertifikasyon veren kurumlar var. Mesela Ege Sürekli Eğitim Merkezi gibi kurumlar var. Ancak biz eğer devamsızlık yapmadıysa üyemiz ona bir katılım belgesi veriyoruz topluluğumuza diksiyon eğitimi aldığına dair.
Hı hı. O zaman devam zorunluluğu var mı topluluğunuzda?
Evet, topluluğumuzda her üyemizin 3 devamsızlık hakkı var. Eğer 3 devamsızlık hakkını doldurdularsa üyelikten çıkarılıyorlar. Bunu da aktifliği korumak için yapıyoruz.
Hı hı. Peki bir öğrenci seslendirmeye uyum sağlayamadığında ne yapıyorsunuz?
Eğer seslendirmeye uyum sağlayamadıysa bizim diksiyon eğitimlerimize devam edebilir veya yapacağımız sosyal etkinliklere katılabilir, seslendirmeyle ilgilenen insanlarla aynı ortamda bulunabilir.
Bu arada sadece seslendirme yapmak da zorunda değil. Radyo tiyatrosunda bildiğiniz gibi senaryo da yazıyoruz.
Hı hı.
Orada da çalışma sağlayabilir.
Yani farklı kısımlarda yer alabilir seslendirmesini yapmasa bile.
Zaten biz bu sayede bu kadar büyük bir kitleye ulaştığımızı düşünüyoruz.
Evet. Mesela senaryoları nasıl yazmayı düşünüyorsunuz? Olan senaryoları mı yorumlayacaksınız? Baştan senaryo mu yazacaksınız?
Bu konuda ben bir edebiyatçı olarak eski Yunan tragedyalarından ilham alarak yeni bir radyo tiyatrosu oluşturmayı, yeni bir senaryo oluşturmayı düşünüyorum. Ama tabii ki bu konuda çalışmalarımız daha çok yeni. Umarım bahar aylarında çok daha güzel haberlerle sizlerle karşınızda oluruz.
O zaman baharda çok güzel radyo tiyatroları bizi bekliyor.
Umuyoruz ki.
Peki bir öğrenci neden sizin topluluğunuza katılmalı?
Aslında biz Türkiye'de olduğumuz için sürekli Türkçe konuşuyoruz. Aslında konuşmak bizim hayatımızdaki en normal şeylerden biri. İnsan sosyal bir varlıktır ve sürekli konuşur. İletişim kurmayan bir insan benliğini kaybedeceğine inanıyorum. Bu yüzden konuşan herkesin aslında doğru Türkçe konuşabilmesi için bizim topluluğumuzda yeri var.
Hayatımızın her anında var ve ister istemez bütün insanların ilgisini çekebilecek bir konu. Peki üye olmak isteyen insanlar size nereden ulaşabilirler?
Biz Ekim aylarında okulumuzda gerçekleşen şenlikte stand döneminde aktif olarak standımızda bulunmaktayız. Gelip bizimle iletişime geçebilirler. Veya sosyal ortamda Instagram'da EU seslendirme olarak bizi bulabilirler.
Eklemek istediğiniz, anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Tim dile getirmek istiyorum. Ege Üniversitesi Televizyonu'nda İletişim Fakültesi'ne bizi ağırladığınız için ben sana çok teşekkür ediyorum Ece. Benim için çok keyifli bir programdı. Eminim Sıla da aynı şekilde düşünüyordur. Biz buraya tekrar konuk olmak veya burada farklı içerikler yapmayı çok isteriz. Umarım siz de seslendirme topluluğundan memnun kalmışsınızdır.
Ben de size çok teşekkür ederim. Gerçekten bizi kırmadınız, geldiniz. Burada birlikte program yaptık. Çok keyif aldım. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
İzleyenlerimize de teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Sıla ve Ömer'e tekrar çok teşekkür ederiz. Sesinizle sessiz kelimelere ruh katmaya devam edin. Hoşça kalın.